Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün miniklerimiz için sebzeli börek yapıyoruz. Evet, sebzeli börek için malzemelerimiz: 2 küçük dal pırasa minik minik doğruyoruz. 1 küçük havuç, onu da rendenin ince kısmıyla rendeliyoruz. 1 yumurta, 4 yemek kaşığı süt, 5 yemek kaşığı mısır unu ya da yulaf unu. Ben yulaf unu kullanacağım. 1 yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağız. İsterseniz 1 çay kaşığı kadar da karbonat ekleyebilirsiniz. Evet, tavama 1 çay kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Ve şöyle tavanın her yerini yayıyorum. Ve pırasa ve havucumu tavama ekliyorum. Çok az soteleyeceğim. Özellikle sebze sevmeyen çocuklarınız için, bebekleriniz için yapabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum bunu. Yapımı da zaten çok kolay. İsterseniz kahvaltıda, isterseniz ara öğünde verebilirsiniz. Evet, şöyle hafif böyle yumuşatacağım bunları. Öyle tam sotelemek değil aslında. Hafif yumuşayana kadar biraz pişireceğim. Evet, pırasa ve havucumu bu şekilde biraz öldürdüm. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Evet, öncelikle yumurtamı kaseme alıyorum ve çırpıyorum. Sütümü ekliyorum. 1 yemek kaşığı zeytinyağımı ekliyorum. Sotelediğim pırasa ve havucumu ekliyorum. Unumu ekledim. Evet, böyle yoğun kıvamlı olacak.
Bu arada fırınınızı yaparken 170 dereceye ısıtın. 170 derecede 15-20 dakika kadar pişireceğiz. Evet, kıvamı güzel oldu. Şimdi ben muffin kalıplarına tereyağı sürdüm. Şimdi onları şöyle yerleştiriyorum. Evet, şimdi 170 derecede yaklaşık 15-20 dakika pişireceğiz. Ve böreğimiz hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.